Zombie Apocalypse.
Arkadaşlar yalnız bugün sizlerle birlikte ne yapacağız arkadaşlar? Arkadaşlar bugün bilmiş olduğunuz gibi bizim bir serimiz vardı. Başlamış olduğumuz bir seri vardı. Need for Speed Most Wanted isimli eski bir oyun dediğim güzel bir oyun ama güzel bir... Ne diyorum ya ben? <clears throat> Bildiğiniz gibi hikaye modu olan eski bir oyun ama benim de çok sevdiğim bir oyun ve izleyen kişilerin de anılarının depreştiği bir oyun olduğunu düşünüyorum. Ve arkadaşlar bildiğiniz gibi bu oyunu bitireceğiz. Biz bu oyunun hikayesini bitireceğiz sizlerle birlikte. Başladım. Şimdi arkadaşlar ilk önce nerede kalmıştık? En son arkadaşlar Sony isimli arkadaşı bitirmiştik. Şu anda da Taz'dayız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben videoda uğraşmayalım diye polis görevlerinin hepsini bitirdim. Bir bu fotoğraf çekimi yapalım. Bir de normal yarışlara girelim. Ondan sonra ne yapalım? Ondan sonra yarışları dediğim gibi yapalım. Sonra da bahtsız tazı bitirelim. O terbiyesiz tazı bitirelim. Dediğim gibi. Evet. Şimdi nerede? Yarışlar. Bu yarışların hepsini yapacağız arkadaşlar. İlk önce ben Sursoit mi deniyor buna? Bilmiyorum çok fazla. Ben bunları çok severim. Bunları yapalım ilk önce. Bilmiş olduğunuz gibi Sony'nin arabasını almıştık. Şu an elimizdeki Sony'nin arabası görmüş olduğunuz gibi. Şimdi de Taz'ın arabasını alacağız. Taz'ın arabası buna göre bir tık daha iyi. Onun için onu alacağız. Buna bu arada modifikasyon falan yaptım. Nosmos ekledim. Adam falan şurada önümdeki adam basıyor bu arada. O çöp kutusundan dolayı biraz yavaşladı. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi hızla devam ediyor. 9 günlük bayram tatilinde hızlı videolar gelecek. Haberiniz olsun. Bir önceki Minecraft bölümünde demiştim zaten sizlere. Dediğim gibi bu oyunun hikayesi gerçekten çok izleneceğini düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar bu oyun gerçekten çok güzel. Yani ben bakın şu yılda bile hala oynuyorum. Siz düşünün artık nasıl seviyorum. Bir de arkadaşlar izleyen kişilerin de seveceğini düşünüyorum. Çünkü izleyen kişilerin de yani aranızda yetişkinler de vardır belki. Onlar muhakkak bu oyunu oynamıştır. Hem anıları canlanmıştır gözleri önünde. Dediğim gibi bunun hikayesini bitireceğiz. Yani Sony, pardon Sony demişim. Razor'a kadar gideceğiz. Razor'ı bitireceğiz.
Razer bizim arabamızı listeye roket gibi yükselebilir. Ama biz de indireceğiz onu. Neyse, nerede kalmıştık? Oyun demeyeyim. Yarışın %67'si bitti ve bu adam beni geçiyor. Terbiyesiz misin kardeşim sen? Arkadaşlar bu arada bir önceki Need for Speed bölümünde demiştim. Çimlere girerseniz hızlanamazsınız. Ne hızlanırsınız ne yavaşlarsınız onun için. Çimlere ben çok fazla girmeyi tercih etmiyorum. Onun için şey değil. İyi değil. Bu arada arkadaşlar oyunun görüntü kalitesini de arttırdım. Şu an sizi bayağı kaliteli şekilde görüyorsunuz oyunu. Önceki bölümde bayağı kötüydü. İyi ki çözünürlüğü arttırmışım diye düşünüyorum. Evet ve yarış bitmek üzere. Yarışa şöyle nasıl girdim ama çok iyi girmedim mi? Çok iyi girdim. Rock. Evet, Rock bizi aradı arkadaşlar. Açmadık tabii ki. Neyse, taza devam ki. Şimdi şu dönmeli şeyleri yapalım. Bunların ismini çok bilmiyorum. <clears throat> Tabii onların şöyle bir adaletsizlik de var arkadaşlar. Bu büyük yarışçılar var ya, kara listedeki yarışçılar. Onlara oyun adaletsiz bir şekilde nos veriyor. Dolmadığı halde. Onun için burada bir adaletsizlik de var yani. Sırf tekrarlasın tekrarlasın diye. Anam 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 anam. Bak onlar mesela şu an hata yaptı. Ama gene aynı derecedeyiz. Bu oyunda şeyi çok sevmiyorum. Hani maçı oyun yarışı kazanmasın diye bir sürü sivili yola koyuyorlar ya, sivil arabalarını. Onu hiç sevmiyorum mesela. Bu oyunun online'ı varmış arkadaşlar bu arada, online kısmı. Ben onu bayağı sonradan hatta geçen günlerde gördüm. İlk indirdiğimde oyunu. Çok şaşırdım. Çünkü bu oyunun online olduğunu bilmiyordum. Bayağı güzel olurmuş yani online kısmı da hiç bakmadım. Yani arkadaşlar falan oynayabilirsek güzel olur. Sizlerle de videosunu belki çekerim ama muhtemelen hiç indiren arkadaşım olmaz. Çünkü çevremde öyle çok fazla şey yok. Nasıl söyleyeyim? Böyle video çeken YouTuber arkadaşlarım yok.
Yani neyse. <clears throat> Bu konuyu bırakalım. Bu arada ikinci lapa girmişiz. Güzel olmuş. <clears throat> Bu arada arkadaşlar sürekli boğazımı gıcık tuttuğu için böyle yapıyorum. Ondan dolayı lütfen kusuruma bakmayın. Evet. Şöyle gidelim. Döndüm. Bu arada adamlar bize yaklaşıyor. Ama biz her zaman daha hızlıyız derken olmadı bu ya. Adam bastı gitti de. Bakın. Tak nasıl? Onun arabası da güzel bu arada. Çaktırmayın ama onun arabası da bayağı iyi. Buralar en korktuğum yerler arkadaşlar. Burada bir yere çarptım mı bitik. Öldük. Öldük çek oluyor. Oo, sağdan soldan geçmeler derken pick-up'a çarptım. Hocam bunlar bastı gitti ya. Ayıptır. Gelin lan buraya. Vınının. Vın vın vın. Hocam ya pick-up'a çarpıp duruyor benim araba. Olmaz ki böyle. Benim araba basmıyor ki. Yani onlara göre basmıyor. Önceki oyun... Ya hocam ama bloklama da içleme ya. Doşlama da bir geçeyim şuradan. Basmıyor ki. Bas lan biraz. Heh. Geç şunları. Sen gel bir. Sen bir gel be. Bu arabayı da hiç sevmiyorum, soldaki arabayı. <clears throat> Güzel, güzel, güzel. Bozmayın bunu, bozmayın bunu, bozmayın. Hadi bismillah. Yes, kazandık. Güzel. Rock Pursuit. Güzel. Şimdi B'ye tekrar tıklayalım. Evet. Şimdi ne kaldı bize? Şunu yapalım. Bunları bir bitirelim. Bu arada sağımda bir Mazda var. Bu Mazda bize ezer normalde. Ama oyun sırf başlarda başladığımız için bize biraz amatör davranıyor. Onun için adam bu arada orada kaza yaptı. İyi oldu. Ben basayım gideyim bu arada, gayet iyi olur. Bakın arkadaşlar, ilk buraya gireceksiniz. Neden? Burada çok aman aman bir dönüş yok. Sonrasında ne yapacaksınız? Şuraya gireceksiniz. Tabii.
Bu arada adamlar yavaştan yaklaşmaya başlıyor. Ve ben de yavaşlıyorum. Hızlan hızlan. Şu an en hızlı şeklimle hızlandım. Bu arada arkadaşlar şimdiden tekrardan söylüyorum. Bayramınızı kutluyorum. Ve tuttuğunuz oruçları kabul olmasını diliyorum. Ve arkadaşlar kanalıma abone olup videolarımı da like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şu anda orucum ve şu an hiç keyfim yok. Ve size video çekiyorum lütfen. Hem montaj yapıyorum hem video çekiyorum lütfen. Emeğime saygı duymak demeyeyim de emeğime karşılığını almak için lütfen bir like atarsanız ve abone olursanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Evet, birinci lapı bitirdik ve adam bizi yendi. Öndeki araba çünkü yarış arabası. Spor araba. Ve Audi. Gel bakayım gel. Gel oba geçelim. Bu arada bu oyundan sonra da Valorant videosu gelecek. İşte ne kadar 9-10 görüntülenme oldu. O zaman Valorant videosu da gelecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şöyle. Şimdi buralarda dikkat etmek lazım. Buralarda bir yavaşlayacaksınız arkadaşlar. Sonra hızlanacaksınız. Sonra dönüşlerde sağ viraja yapışacaksınız. Tamam, şu an iyidir. Evet. Bir tane adam arkamıza yapıştı gene. Bizi bırakmayacak. İnşallah önüme sivil araba çıkmaz. Amin. Evet. Güzel. Şu an güzel ilerliyoruz. Nazar değmesin. Amin. <clears throat> Evet. Arkamızdaki araba bize yaklaştıkça yaklaşıyor gene. Hiç. Aha, oraya bir yere tosladı. Tamam, gazla gazla gazla. Oh. Tamam. Bizde. Oyun bizde arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ismimi görmüş olduğunuz gibi YK koydum. Çünkü biz YK'yız. Şimdi şu eleme turlarını yapalım. Ananın. Bu arada az önceki Mazda galiba bu. Şimdi de var.
Evet. Buraya girdik de sen niye yavaşladın? Bu dönüşlerde bu arada arkadaşlar dönüşlerde bu gibi dönüşlerde en iyi araba bu diye biliyorum ben. Çünkü bu arabanın dönüşü gayet güzel. Hemen şöyle ilerleyelim. Karşıdan araba geçtiği için o yeşille çıkmak zorunda kaldım. Abo abo dur. Evet. <clears throat> Arkadaşlar bu arada hikayenin gitgide zorlanıyor. Haberiniz olsun. Oo, burada çarptık. Kaç kaç kaç. <clears throat> Ben niye buraya girdim ki? <clears throat> Şöyle. Şöyle yaparım. Ya benim sesim niye kötü ya? <clears throat> Tamam. Düzeldim. Şimdi. Bu arada en sonuncu benim şu anda. En öndeki Mazda'yı da geçtik. Vınınının. Gazla. Güzel. Ama onlar bize yaklaşıyor şu anda öyle. Biraz gazlayalım o zaman. Hocam ama ayıptır, gel ya buraya. Gel daha şey yapacağız. Karpuz keseceğiz. Gel buraya. Aha aha. <laughs> Hihi salak. Evet, şöyle ilerleyelim. Bu sefer oraya girmeyeceğim. Az önce girmekle hata yaptım. Bir daha o hatayı yapmam ben. Evet. Son bir lap kaldı. Arkadaşlar zaten anladınız. Knockout en sonuncu olan eğleniyor oyunda. Bu yarışta yani. Bu arada arkamdaki Mazda biraz hızlı da. Onun için ben kendime biraz hızlanmam lazım. Hızlandırmam mı nasıl artık? Burada ters yönden gidiyorum. Biraz şey olabilir. Sorun olabilir. Gazla.
Güzel. Burada oraya çarpası güzeldir. Tamam. Şey yaptı. Burada basacaksınız arkadaşlar. Evet. Oyun bitti zaten. Şöyle havalı gideyim biraz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Evet. Şimdi bu adamla ben bir yüzleşeyim. Sprint sprint. Tamam. Arkadaşlar bu adam bildiğiniz gibi polisleri hiç sevmezdi. Biyografisinde yazıyordu bakın. Zaten direkt belli ediyor yani. Ve aşağıda bizi bekliyor. Uf. Arabası bu arada bayağı güzel. Yani alınır. İnşallah istediğim yerden çıkar arabası da. Beni hayal kırıklığına uğratmaz. Gel bir bakayım ya hocam, daha dur. Daha hele nereye? Sen çok acelecisin. Evet, ilerleyelim. Onun arabasına bu arada bayağı ihtiyacım var. Bu araba nereden baksanız hiç basmıyor. Adam geçti bile. Bu arada arkadaşlar o seni geçemiyor, arabası da kötüdür diye mantık yürütmeyin. O kullanamıyor. He, aferin bana. Aferin bana. Şimdi 2 saat bir de ona yaklaşmaya uğraşacağım. Ya sivil hocam git ya. Bana bulaşmayın ya. Restart çek. Direkt çek direkt. Ayıptır ya. Tamam şimdilik geçsin de arada çok da fark açılmasın yani. Bak o mesela çok hata yaptı. Biraz dönüşlerde geniş alacak ki böyle yavaşlamaya gerek kalmayacak. An geçtim. Tamam o bir de şeye çok cosladı. Güzel.
Arkadaşlar bu arada konuşmuyorum. Neden konuşmuyorum? Çünkü oyuna odaklandım. Dediğim gibi. Bu arada arkadaşlar Euro Truck falan çek derseniz çekemeyeceğim. Çünkü bilgisayarın nasıl yükleneceğini bilmiyorum. Hadi onu da bilsem direksiyonum yok. Euro Truck dediğin direksiyonla oynanır. Hadi bunu nasıl oynuyorum? Bunu klavyeyle oynuyorum ama bunun klavyeyle bir zevki çıkıyor en azından. Ama ona şey lazım bence. Direksiyon. Çünkü onun klavyeyle hiçbir zevki çıkmıyor bence. Onun için böyle video çekiyorum. Evet arkadaşlar, arayı bayağı açtık. Evet, bu yarışımız bitti. Güzel. Bir tane daha sprint kaldı. Evet, hemen onu bir sıkıştırayım şurada. O bir gelemesin. Şöyle ilerliyorum. Evet, bu sivil arkadaş sağ olsun. Bizi bayağı yordu. Öyle yok öyle geçmek. Kolay mı beni geçmek? Evet, tam sağımda şu an. Abo geçti geçti geçti, gel buraya. Tamam araba. Ha ha ha. Dönersin işte oradan. Bu arabada tek sevmediğim şey arkadaşlar ağır olması. Hem çok ağır hem de gitmiyor. Onun için evet 150 basıyor şu an. Ama nereye kadar basar derken evet. Ben şunu da bir indireyim de bu arkadaş bir gelemesin. Takılmadı daha. Aa, takıldı tamam. Hehe. Çok iyi arkadaşlar.
Hadi bakalım. Güzel. O adam orada takıldı. Bayağı cosladı orada ya. Bayağı söndü böyle. Evet, oyun bitti, bitecek. %90. Evet. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bitirdik. Taz isimli arkadaşı da. Bunun arabasını alırsam gayet güzel olur. Bana bunun arabası çok lazım. Şunu seçtim. Çık hadi. Yes. Arkadaşlar. Bir de performans. Öf. Tamam. Bu demek arkadaşlar bayağı güzel oldu şu an. Evet. Blacklist'in 13. listedeki adamı Victor Vic. Victor Vasquez. Yani Vic. Evet. Biz geliyor. Abo. Sesi biraz.
Ready to go. You're in.
Evet arkadaşlar, sesi kıstım.
I want to show you something. I hooked you up with access to the police database. You've been building a rap sheet with the cops.
Evet arkadaşlar, sesi biraz kıstım.
The more heat you bring down on yourself, the more hype and bounty come your way.
Ne diyor bize?
So make sure you keep track of your rap sheet.
Well, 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 what do we got here?
Evet. Razor.
Nothing you're ever gonna get.
You're so sweet. You got lucky. Staying on the blacklist is gonna take a lot more than luck.
Ne diyorum birader, hayır.
And you better watch your back out there because, well, you never know what might happen, do you?
What, you gonna work this ride too?
Hı hı, evet. Ha, bizi yenersin.
Mia, I don't know what your game is, but I'm
Mia, he. Tamam, geçtim arkadaşlar. Hiç şey yapamayacağım. Bunun dırdırını çekemeyeceğim. Şimdi ilk önce gidelim. Bir arabamızı alalım. Hangisiydi? Öf. Bu arabayı da hiç bilmiyorum bu arada. Aa, bizimkinden yavaşmış lan bu. Tamam. Ben bunu modifikasyonla falan iyi bir şey yaparım ben bunu. Bak harbiden yavaşmış yani. Evet. Boş yere onun arabasını almaya uğraşmışım. Neyse dur, modifikasyon yapınca belki düzelir. Evet. Bunun arabasında modifikasyon var. Süspansiyon. Evet, süspansiyon alalım. Nitros. Nitros da var. Lastik. Lastiği hiç yok.
Breakers. Var. Yok. Yok var. Bunu da alalım. Şu an totalde 10.000 TL'lik bir masraf var. Bunu ödeyelim ve çıkalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Yeni arabamızı da aldık. Bakalım hızına falan. Evet. Fena değil. Daha iyi de olabilirmiş. Bir saniye. Evet. Artış gösterdi. Sadece toplam hızı biraz yavaş. O da olur zaten. Şu ne ya? Evet arkadaşlar. Equipped. Oyunumuzu kaydedelim hemen. Evet arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Kanalıma abone olup videolarıma like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye. Bye bye.